Efendim merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün uzun bir süredir beklediğimiz video geldi. Çünkü artık yeni üst limitimiz açıklandı. bir milyon beş yüz doksan bin T L olarak açıklandı. Biliyorsunuz eski limitimiz bir milyon dört bin T L'ydi. Yıl içinde o limiti elimizden geldiğince tüm segmentlerde hem otomatik vites hem C S U V hem sedanlar hem hatchbackler elimizden geldiğince arkadaşlar o listeyi yapmıştık. Artık iki bin yirmi dört yılı yeni üst limitiyle alınacak otomobilleri inceleyeceğimiz ilk videomuz geldi. Bakalım hangi araçlar incelenecek? Biliyorum heyecanınız yüksek. Ocak ayında çünkü artık yeni limitle otomobil almaya başlayacağız. Bu videoyla on S U V aracı inceleyeceğiz. Oradan sonra da S U V'den sonra sedanlar, hatchbackler, otomatik vitesler, bütün detaylı ayrıntılarıyla beni izleyenler, takip edenler bilir. Detaylı detaylı hepsini inceleyeceğiz. Merak etmeyin. Bizler de sizlerden çok küçük bir istekte bulunuyoruz. Efendim bu videolar çok emeğe dayalı. Araştırılması çok uzun süre alan videolar. O yüzden sizlerden ricamız, bizi izliyorsunuz, severek izliyorsunuz ama abone olarak izlerseniz bizler bir sonraki videoya daha sıkı, daha motive bir şekilde hazırlanırız. Videoya like atmak çok önemli. Bizlerin egoları için değil arkadaşlar, YouTube algoritması için çok önemli. Videoyu beğenelim, kanalımıza abone olalım ve mutlaka yorum yapalım. Yorumda bir sonraki videoda görmek istediğiniz otomobili yazabilirsiniz. Görmek istediğiniz seriyi yazabilirsiniz. Yorumlarınız da bizler için çok kıymetli. Bir de vakti olmayan, daha kısa vakti olan kardeşlerimiz için Instagram'da Otomobil Dünyası elli dokuz sayfamızı takibe alırsanız hap tadında bir dakikayı aşmayan kısa videolar yayınlıyoruz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Efendim iki bin yirmi dört yılı engelli raporuyla alınabilecek en iyi on S U V aracı listeledik. Kampanyalısı var birçok aracın ama biz kampanyalı fiyatlarını ele almadık. Çünkü yeni üst limitimizin güncelleneceği tarih Ocak ayı. Ocak ayında kullanıma açılacağı için kampanyaları ele almadık. Güncel fiyatlarıyla listemizin ilk aracı Kia Xceed bir beş Elegance'la başlıyoruz videomuza. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, Acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yirmi altı litre. Fiyatı bir milyon dört yüz kırk beş bin T L'den Ö T V'siz sekiz yüz üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. iki bin yirmi dört yılında şu anda on tane S U V araç listemizde duruyor. Bunlar çok önemli. Hatta daha fazlası da var. Çünkü arkadaşlar engelli muafiyetinde otomobil alan kardeşlerimizin tekerlekli sandalyeleri, taşıma aparatları gibi geniş iç hacimli araçlar arıyorlar. Listemizdeki yeni araç Hyundai Tucson bir altı Comfort. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz seksen beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi altı yüz litre, fiyatı bir milyon beş yüz bin T L'den Ö T V'siz olarak sekiz yüz otuz dört bin T L'ye sahip olabiliyor. Listemizin yeni aracı M G H S bir beş Luxury ile devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış iki beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta dokuz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta altı litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, şerit takip sistemi, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz altmış litre. Fiyatı bir milyon beş yüz dokuz bin T L'den Ö T V'siz olarak sekiz yüz otuz dokuz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Efendim yeni aracımız Chery Tiggo sekiz Pro Luxury. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz seksen üç beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta bir saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S mevcut. Bagaj hacmi dört yüz seksen litre. Fiyatı bir milyon dört yüz doksan bin T L'den Ö T V'siz olarak sekiz yüz yirmi sekiz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Chery Tiggo yedi Pro Excellent'la devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz seksen üç beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip.
yüz kilometrede ortalama yedi nokta dokuz litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S mevcut. Bagaj hacmi dört yüz yetmiş beş litre. Fiyatı bir milyon dört yüz elli bin T L'den Ö T V'siz sekiz yüz altı bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Chery'nin bir önceki üst limitte bütün araçları listeden çıkmıştı. Artık yeni üst limitimize markanın bütün modelleri giriyor. Listemizi daima güncelleyip bir sonraki videoda da yeni modeller, yeni markalar, yeni araçları inceleyeceğiz arkadaşlar. Chery Omoda beş Excellent'la devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz seksen beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta altı saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama sekiz nokta beş litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi üç yüz seksen litre, fiyatı bir milyon dört yüz bin T L'den Ö T V'siz olarak yedi yüz yetmiş sekiz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Renault Captur bir üç İkon paket, dört silindirli, turbo beslemeli, hibrit bir motora sahip olan araç yüz kırk beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta iki saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi beş yüz otuz altı litre, fiyatı bir milyon dört yüz üç bin dokuz yüz T L'den Ö T V'siz olarak yedi yüz seksen bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Uzun bir süredir listede olmayan yeni bir araçla devam ediyoruz. Peugeot iki bin sekiz bir iki Active Prime paket. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz otuz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta dört saniyede çıkıyor. sekiz ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Araçta yokuş kalkış desteği, A B S mevcut. Bagaj hacmi dört yüz otuz dört litre, fiyatı bir milyon üç yüz altmış yedi bin T L'den Ö T V'siz olarak yedi yüz altmış bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Uzun bir süredir listeden ayrılan, gerçekten çokça tercih edilen, çokça sevilen Volkswagen Taiyo bir sıfır Life paketle devam ediyoruz. Tekrar listede görmek çok güzel. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on nokta dokuz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama dört nokta yedi litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, Acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi dört yüz otuz sekiz litre. Fiyatı bir milyon üç yüz doksan dört bin beş yüz T L'den Ö T V'siz yedi yüz yetmiş yedi bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Yine özlediğimiz, yolunu gözlediğimiz bir araç engelli muafiyetiyle listeden uzun bir süredir ayrılmış Nissan Qashqai bir üç Tekna paketle devam ediyoruz. Birçok aracı tekrar ismini zikretmeyi resmen engelli muafiyetinde unutmuştuk. Listemizin son aracı da tekrar ismini geçirelim. Nissan Qashqai bir üç Tekna paket. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz elli sekiz beygir gücünde sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta beş saniyede çıkıyor. altı ileri manuel bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta üç litre yakıt tüketiyor. Araçta hız sabitleme, start stop, yokuş kalkış desteği, A B S, acil fren desteği mevcut. Bagaj hacmi beş yüz litre, fiyatı bir milyon beş yüz on dört bin beş yüz T L'den Ö T V'siz olarak sekiz yüz kırk bir bin T L'ye sahip olabiliyor. Efendim bugün iki bin yirmi dört yılı muafiyetiyle alınabilecek on S U V aracı inceledik. Bundan sonra sedanlar, hatchbackler ve yeni S U V araçlarda listenin dışında kalan S U V araçlarla serimizi yenileyerek devam edeceğiz. Sizlerden isteğimiz bizlere destek olmanız, kanalımıza abone olmanız, videoya mutlaka like atın ve yorumlar yapın. Bir sonraki videoda yeni araçlarla, yeni serilerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.